Sayın Bay Muhalefet, bu son gelişmeler, bu konuda herhangi bir şey söyleyecek misiniz?
Evet. Hı.
Bu konuda.
Hayır.
Nasıl?
Hayır.
Niçin?
Biz muhalefet olarak o konuda konuşmamaya kararlıyız. Herhangi bir şey söylemeyeceğiz. Çünkü bir şey söylediğimiz takdirde kimin işine yarayacak beyefendiciğim?
Kimin?
Kimin? Ha? İktidarın. Onların işine yarayacak. Hayır, hayır. Onun için biz ağzımızı kapatırız.
Evet ama...
Hayır.
E peki bu e, dış ilişkiler konusunda sıkıntılar yaş- yaşıyor.
Hı. Ha, hayır. Hayır, hayır efendim. O konuda da hiçbir şey söyleyemeyiz.
Nasıl yani?
Tek kelam etmeyiz, itiraz etmeyiz, konuşmayız. Çünkü biz muhalefet olarak konuştuğumuzda bu hususta direkt kimin? İktidarın işine yarayacak. Onun için yok.
Anlıyorum.
Böyle.
Peki bu dokunulmazlıkların kalkması, parti kapatılması, bu konuda herhangi bu, bu konuda bir şey.
Evet. O konuda da evet doğru. Doğru, biz yaklaşık yani on dokuz yıldır ağzımızı açıp tek kelime edemeyiz. O hususta da katiyen hiçbir şey söyleyemeyiz. İktidarın işine, onların işine yarar. Bizim muhalefet olarak görevimiz bitti. Bu kadar.
Peki bu e, bir olay yaşanıyor.
Evet.
Amirallerin bildir bu bildir amiral.
Ya ah, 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 şimdi bir dakika, bir dakika. Ne demek yani? Amiraller, hayır, o konuda hele hiç hiç hiçbir şey konuşamayız. Direkt direkt onların işine yarar, onların işine yarar ya. Evet.
Ama siz muhalefet partisi olarak o zaman ne yapıyorsunuz ya bir muhalefet?
Evet. Biz zaten öyle bir muhalefetiz yani.
Ha evet.
Biz evet haklısınız. Biz böyle konuşmayarak ne oluyor? E tabii e, bu muhalefete onların işine yarıyor ama bak onların işine yarıyor ya.
Ne oldu?
Nasıl?